Mahir rica ederim durur musun? Nereye gidiyoruz?
Sen gelmiyorsun Feride.
Mahir! Vallahi şimdi avazım çıktığı kadar bağır. Bana bir açıklama yapmadan hiçbir yere gidemezsin. Aklından ne geçiyor senin?
Sinan Efendi'ye hesap sormaya gidiyorum.
Ne yani, bütün bunları o mu yaptırdı?
Ta kendisi. Canı acıyınca etrafına saldırmak kimin meziyeti? Baktı senle beni deviremiyor, mahalleme, insanlarıma dadandı.
Pekala gidelim hadi.
Hayır dedim Feride. Artık bizim onunla erkek erkeğe baş başa konuşmamız lazım.
Ben o erkek erkeğe konuşmaları çok iyi biliyorum. Ya birinizin yüzü dağılıyor ya da sırtından bıçaklanıyor. Asla izin vermiyorum. Ben o hatayı bir kere yaptım. Seni o insanların arasına tek başına göndermem.
Tam da bu yüzden gelmiyorsun Feride. Benim için tehlikeli olan bir yer senin için bin kat daha sakıncalı. Feride nereye?
Sen bana engel olamazsın. Ben gideceğim dediysem gideceğim. Eğer istemiyorsun ayrı ayrı gidelim. Gazetenin orada buluşuruz.
Bismillah. Sen bana inatçı diyorsun ya. Sen benden betersin. Hadi gidelim hakim hanım.
Hiç boşuna uğraşma, çıkamazsın.
Kimsiniz siz? Nereye götürüyorsunuz beni?
Arkana yaslan, sesini de kes. Senin için hayırlı olur.
Doyamıyorum sana.
Doyma zaten. Beni ne kadar sevdiğini söyle.
Bayılıyorum sana, oldu mu?
Hı? Bu saatten sonra vazgeçebilir misin sen benden?
Ne mümkün.
Aşığım de. Söyle.
Aşığım ulan, aşığım. Oldu mu?
Ayten.
Çık sen.
Utanmıyor musun lan sen evli barklı adamı baştan çıkarmaya?
Çekil üstümden.
Çekil dedim sana.
Ayten!
Gebertirim lan seni, parçalarım seni.
Kadın oldun. Kocam başkasına bakmasın.
Neymiş adamı baştan çıkarıp aşığım dedirtmek marifet mi? Değil.
Ayten!
Biliyordu kollarımda be.
Geberteceğim seni bu sefer, seni öldüreceğim bu sefer.
Ayten! Şeyda! Ne yapıyorsunuz? Yeter be! Yeter!
Orhan'a? Seyis abimizden postamız varmış ağam sende.
Al bakalım.